Noel'den önce görünüşümü değiştirmem gerekiyor.
Okay.
Biraz kar tozu. Vay be, saç değişti. Şimdi sarışın. Giysiler üzerinde çalışmaya başlayın. Kırmızı kadifeden harika bir korse yapabiliriz. Bir etek takın. Elbise neredeyse hazır. Altın bir toka ekleyelim. Ve büyük çizmeler.
Bunu gördünüz mü?
Hadi bir tane daha yapalım. Bu daha iyi.
Yes.
Elbiseyi ve şapkayı kristallerle süsleyelim. Kalk, yakında Noel olacak. Hey, bırak uyuyayım. Hazırlanmam gerek. Tamam, kalkıyorum. Elfler deli gibi etrafta koşturuyor. Yeni kıyafet mükemmel. Sakal ne olacak? Bilmiyorum. İhtiyacımız olduğuna emin misin? Şaka yapıyorum. Bir kış seti yapalım. Alkış. Hadi devam et.
Wow.
Ellerinizi ölçelim. İki eldiven yaptık. Her birine bir tane kar tanesi ekleyelim. Kenarlarını dikişle süsleyelim. Bütün bu kış kıyafetleri çok sıcak. Kartopu savaşına hazır mısın? Evet, kazanacağım. Bunu göreceğiz. <laughs> Güzel atış. Aa, bir ara vermem gerekiyor. Bir kardan adam yapmaya ne dersiniz? Hadi en büyük kar toplarını yapalım. Şöminenin önünde ellerimi ısıtmak için eve gideceğim. Aa, bu ne güzel. Tatlım, bu hediyeyi al. Vay, eldivenler ve bir eşarp. Teşekkürler. Mutlu elf geri geldi. Artık soğuktan rahatsız olmayacak. Merhaba, dönüşüme hazırım. Çoraptan çorap yapalım. Baston şekere benziyorlar. Yeşil kadife bir bornoz için kullanılabilir. Belinde el boyaması süslemeli kemer bulunuyor. Ayakları folyo ile kaplayalım. Sihir onları hemen kadife ayakkabılara dönüştürdü. Sevdin mi?
Hmm.
Bir şapkaya ihtiyacımız olacak. Noel Baba'nın küçük yardımcısı çok şirin.
Burada ne yapıyorsun? Hey, bu benim şapkam. Seni alacağım. Eli herkesi kanepede toplamayı başardı. Küçük bir toplantı yapacağız. İş hakkında konuşalım. Tüm bu görevleri akşam çökmeden bitirmemiz gerekiyor. Beni takip et. Tahta bir şişten bir değnek yapalım. Sonunda büyük bir kristal var. Çubuğu sıcak tutkal damlalarıyla örtelim. Sadece bir kar tanesi ekleyelim. Aa, kar topu çok güzel. Bu doğru. Kar. Kar fırtınası yapmayı tamamen unuttum. Sihirli değneğim nerede? 3 musluk ve Noel Baba parkta belirdi. Neden burada hiçbir şey donmuyor? Musluk, gölet buz pistine dönüştü. Harika. Yaşasın. Bütün şehir karla kaplı. Bu çok eğlenceli. Bir sarma masası yapalım. Eski bir kutu artı strafor. Kadife masa örtüsüyle örtelim. Her makarada malzemeler bulunuyor. Noel süsleri ekleyelim. Sarma istasyonu çalışmaya hazır. Elfler yaramazlık yapıyor. Hediye yerine kendilerini paketliyorlar. Aa, sizi küçük düzenbazlar. Hediye almaya geldim ve siz yine oyun mu oynuyorsunuz? Her şeyi kendim sarmam gerekecek. Her şeyin güzel olması gerekiyor. Vay, neredeyse bitirdim. Çocuklar şimdiden hediye bekliyor. Acele etmelisin. Diş fırçasının üst kısmını çıkaralım ve yeşile boyayalım. Bu Rudolph'un kişisel fırçası.
Wow.
Plastik bir şişeyi vurgulayalım ve altın rengine boyayalım. Parıltıyla dolduralım. Harika bir Noel seti. İşte Rudolph. İlk önce seni temizlememiz gerekiyor. Özel fırçanız karı kaldıracak. Şimdi biraz parlaklık ekleyelim. Hapşu! Ah, şimdi yüzüm de simle kaplandı. <laughs> Şimdi hepinizi temizlemem gerekecek. Tasarımcı kartondan bir kızak için parçalar yapalım. Parlak kağıtla kaplayalım.
Kırmızı keçeyle kaplayalım. Beyaz kumaşa bir parça strafor saralım. Rahat bir koltuk yaptık. Ekler ekleyelim. Kızağı ışıltılı süslemeler ve yapay elmaslarla süsleyelim. Kızak bize Noel ruhunu getiriyor. Rudolph, maceraya hazır mısın? Hazırlanın. Bu gece herkese hediyelerini vereceğiz.
Ah.
Aa, teşekkürler.
No.
Her şeyi aldın mı? Bütün kutuları topladık. Aa, hepsini kızaklara koydum. Peki hadi uçalım. İyi geceler. İyi şanslar. Ho ho ho. Sen de. Kızak gece gökyüzüne doğru uçtu. Ups. Bacadan bir Noel hediyesi düştü. Plastik bir şişe keselim. Alt kısmı kartondan yapılmış. Vay, bu kutu Noel Baba'ya mektuplar için. Çubukları keselim. Bunları kare bir taban üzerine kuralım. Standı bir yayla ve biraz altınla süsleyelim. Noel Baba'ya tüm mektuplar buraya geliyor. Evet, mektubumu bir an önce göndermem gerekiyor. Lizzie mektup kutusuna uzanırken elf mektupları almaya geldi. Ups, yanlış zamanda geldim. Saklanmam gerek. Eli mektupları toplarken meraklı kız Noel Baba'yı ziyaret etmek için çantasına bindi. Aa, bu sefer daha da ağır. Aa, buraya nasıl girdin? Üzgünüm, Noel Baba ile gerçekten tanışmak istedim. Pekala. Eğer iyi bir kızsan Noel Baba seni Noel'de ziyaret edecek. Ona mektubunu vereyim. Teşekkürler. Yılbaşını severim. Modelleme kilini ince bir tabaka halinde yuvarlayalım. Zencefilli kurabiye adam şablonunun ana hatlarını çizelim. Pastelle renklendirelim. Bir yüz yapmak için buzlanmayı ve kıyafetlerin ana hatlarını kullanalım. Kurabiyeler hazır. Lizzie Noel Baba'yı görmek için gece yarısını bekleyemez. Oraya Noel Baba için kurabiyeler koyacağım ve saklanıp Noel Baba'ya buradan bakacağım. Sonra kanepenin arkasına saklandı. Gece yarısı Lizzie şöminenin içinde bir ses duydu. Bu o olmalı. Noel Baba hediyeleri bıraktı ve biraz kurabiye almaya gitti.
Aa, yakaladım. Merhaba Noel Baba. Aa, Noel Baba bir bardak süt döktü ve büyüsü kocaman bir canlı kurabiye oluşturdu.
Wow.
Bu kesinlikle bir Noel mucizesi. Şimdi Lizzie ve kurabiyesi Noel Baba'nın hediyeleriyle oynuyor. Kil modelleme sihirli bir danstır. Vay, bir araya geldi. Böyle çekelim ve şeker kamışı yapalım. Raflarda o kadar çok tatlı var ki. Nefis. Merhaba arkadaşlar. Hepimiz çok çalıştık. Evet, Eli şeker kamışı yaptı. Mutlu Noeller ekibi baston şekerlerinin tadını çıkarıyor ve Noel'de yaşanan komik anlardan bahsediyor. Plastik parçaları spirale dönüşecek. Pipeti beyaz plastikle sarmak için 3 boyutlu bir kalem kullanalım. Komik spiraller yaptık. Sakal yapmak için onlara katılalım. Noel Baba da iyi göründüğünü düşünüyor musun?
Hmm.
Noel Baba görünüşe göre denemeye karar verdi.
Yes.
Noel'i Japonya'da kutladığımı hayal edelim.
Hmm.
Vay canına! Esmer olmak farklı. Ve şapka yerine Kitsune maskesi var. Ups! Sihirli değnek Noel Baba'yı orijinal görünümüne geri döndürdü. Yeni bir şey ister misin? Sakal deneyin. Ho ho ho! Uzun zamandır bu kadar gülmemiştim. Bu şimdiye kadarki en mutlu Noel olacak.